Biz Eskişehir'e gidiyoruz.
I'm fly Jack.
O benim ama.
Kraliçem, halkımı selamlıyorsun.
Sen de? Evet.
Şu an yolculuğa başladık ama bir saattir kamera açısı ayarlamaya çalışıyoruz.
Ama normal değil. Çok önemli.
Çok normal, çok çok önemli. Evet, şu an trendeyiz. Eş, eş, Eskişehir'e gidiyoruz. O zaman
Yolculuk.
şimdi
Biz geldik. Aşkım ben şimdi yolla ilgili hiçbir şey anlatamam. <laughs> Cama yapışıp camın orada yattım falan böyle.
yani girdi, gördüm aşkım ya.
Tünedim. Onu gördün mü sen?
Girdi, uyudu. Bitti yolculuk, uyandı vallahi. Tebrik ediyorum ben.
Öyle oluyor bende.
Yap.
Hesaplıyorum yani uyumadan önce kaç saat uyuyacağımı.
Nasıl mutlu ya. Kendi kendine kahkaha atıyor.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi ne yapıyoruz aşkım?
Odunpazarı'na gidiyoruz.
Odunpazarı'na gidiyoruz.
Daha hiçbir şey yemedik.
Odun mu alacağız? Ama çok yapmak için yaptım ya.
Ama çok mu bekledin yani? Çünkü lafı direkt gelir gelmez.
Yo, yapma, sırf yapayım diye dedim yani.
Hiç beklemiyordum senden bunu.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım o zaman gidelim.
Şimdi şöyle dostlar. Biz tepe başında bir yerde kalıyoruz. Odunpazarı'na nasıl gideriz diye sorduk. Bize dediler ki iki arka sokakta tramvay var. Tramvayı bulun ve karşısında bir büfe var. Oradan biletinizi alın. Sonra Atatürk Lisesi durağında inin.
Ben de daha hiçbir şey dinleyemiyorum uyanmadığım için.
Yani şunu bilmiş olalım ki iki arka sokak buradan girebiliriz bence. Sence?
Bence de iki tane geçtik mi?
Hayır. Ha, öyle mi? İki arka sokak şu, şuna göre arka değil miydi?
Ama geldiğimizde tramvay oradaydı.
Ha. Sen daha iyi bilirsin.
Öyle değil miydi?
Öyleydi. Evet arkadaşlar. Eskişehir haritamızı da aldık. Sanki hiç Google'dan haftalarca araştırma yapmamışım gibi bir de harita aldım.
Eskişehir'de meşhur ne büfe.
Büfeleri bulamadık. Büfe yok. Herkesin elinde bir büfe var ama büfe yok.
Herkesin dilinde bir büfe var ama büfe diye bir şey yok. Tramvaya bineceğiz, kart almamız lazım. Büfeden alabilirsiniz, büfeden alabilirsiniz, büfeden alabilirsiniz.
<laughs> Büfe nerede?
Yani biz...
Herkes bakıyor çevresine.
<laughs> Yani anlamadım ya.
Evet, şimdi nereye geldik? Odunpazarı'na geldik. Burada tarihi bir börek, börekçi mi?
Çiğ börekçi.
Çiğ börekçi. Çiğ böreği yemeye geldik. Böreği yalnız, börek değil.
Börek.
Çiğ böreği yemeye... Söylemeye çalıştıkça batırıyorum. Çiğ böreği yemeye geldik. Meşhur bir yermiş. Bakalım tadacağız. Güzeldir inşallah.
Ay evet, umarım güzeldir. Bence güzel.
Bence de güzel. Ama çok güzel bir sokak.
Aynen ve biz biraz boş vakitte geldik açıkçası.
Bayağı sakin.
Aynen, sakin. Umarım böyle devam eder. Ki rahat rahat her yeri gezebiliriz. Her yeri. Biz geldik. Siparişimizi verdik. Şimdi rotamızı çizeceğiz. Kahvaltımızı ettikten sonra hiç durmadan yola devam edeceğiz. Sıfır duracağız. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Heyecanlandım. <laughs> Yüzüme renk geldi. Oo. Bozmamak için kendimi zor tutuyorum.
<laughs> Farkındayım.
Yöneliyorum, sonra diyorum ki hayır dur daha.
Tamam.
Ne oluyor? Of. Çok güzel gözüküyor.
O bir tabaktaki bir porsiyon mudur? Oo tamam. Tam bendeki.
<laughs> Dışımızdaki kimse gülmüyor burada dostlar. Sarmayı diyeceğim ama şey yemeyeceğim, tamam mı? Bunu böreğe saklayacağım. Hmm.
Güzel mi?
Tam anneannemin sarması.
Harbi mi?
Hı. Düşünsenize bu dünyada aynı anda sarma ve börekle kahvaltı etmek kadar güzel ne olabilir? Haydi devam edelim. Nasıl sence?
Bak ben normalde sarmalarda şey sevmem. Yani içinde birazcık bile bir sertlik oldu mu ben yemem sarma.
Hmm.
Yok burada. Ama şey, yaprağı çok kalın.
Hmm.
Ama tadı çok başarılı.
Katılıyorum.
Bu ne?
Biber turşusu galiba bebeğim.
Turşu mu? Közlenmiş biber değil, yok turşu. Bakın. Turşu.
Yüzüme renk geldi.
Aşkım daha bir tane sarma yedin ya.
Hayır, buranın o, burada olmamın varlığı yüzüme renk getirdi.
Sen peynirli söyledin. Ama bunun orijinali normalde kıymalıymış. Ben de kıymalı söyledim, bir bakacağım.
Çok güzel Deniz. Gerçekten beş tane yenir. Porsiyonda beş tane geliyor. Dedik ki yani bu nasıl olabiliyor? Yan masalar falan da dedim. Beş tane bu kadar çok mu falan değil de o kadar hafif ki yenir.
Benim bile gözüm korktu yani.
Hı hı.
Acaba beş tane yiyebilir miyim?
Odunpazarı Modern Müze'den çıktık.
Evet çıktık. Yani çok moderndi. Gerçekten o kadar moderndi ki aşkım anlamadım ben. Şimdi evet yolculuk devam ediyor. Nereye geldik hayatım? Tarihi Met Helvacısı. Eskişehir'in meşhur met helvası. Ne? Nuga helvası.
Doya doya Anadolu devam ediyor.
<laughs> Beni dolandıracağını sanıyorsun ha? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ver poşeti bana. <laughs>
Sen de yap.
Aşkım ben, ben çok ağırım şu an.
Sen de yap. Çok eğlenceli. Hayır ha evet. Aşkım bir düşüyormuşsun şimdi içine.
Oha.
Değil mi?
Çanta ağır hayatım. Çekiyor arkaya doğru. Ben ne yapayım? Merhabalar tekrardan. Şimdi bir atlayıp zıpladıktan sonra, düşme tehlikesi geçirdikten sonra <laughs> e, Karakedi Bozacısı'na geldik. Ama biz internetten baktık buraya. Şey, çarşıdaki şubeye geldik galiba.
Farklı bir karakedi bozacısındayız. Gördüklerimizin dışında bir yerdeyiz. Onun da sebebi şuymuş. Üç farklı şubesi varmış zaten. Bu sebeple biz bize en yakın olana geldik. Çünkü zaten
Buradan bir de başka yere geçmemiz gerekiyor.
bir de boza her yerde aynı bozadır diye düşünüyorum.
Bo boza her yerde boza değildir.
İsim aynı. Karakedi bozacısı da bir başkadır.
Tabii. Ama her şubesi aynıdır. Çünkü çok standart çalışıyorlar. Kaliteleri her yerde aynıdır.
Öyledir.
<laughs>
<laughs> İki tane boza rica edeceğiz biz.
Teşekkür ederim.
Sen boza içtin mi hiç hayatında?
Hiç boza içmedim. Bu hayatımda içtiğim ilk boza.
Fatih'te doğup büyüdüğüm için Vefa bozacısında. Çok içtim ama
Ben İzmirliyim. Ben de yok öyle şeyler.
hmm, çok lezzetli.
Ama gayet güzel biliyor musun? O şey değil miydi ya geceleri bağıran? Boza.
İzmir'de var mı bu bozacı?
Yok.
Bizim hala sitenin çevresinde geziyor bozacı.
Ya varsa da ben bilmiyorum. Var mı?
Evet.
Bozacı'dan çıktık. İletişimleri çok tatlı yani insanlarla.
Çok iyiler.
Sazova'ya geçiyoruz. Sazova'ya da tramvayla geçilmiyormuş. on dakikaya geçersiniz, trafik varsa yarım saat sürer dediler. Ve biz İstanbulluyuz yani. Bizim için yarım saat zaten hani.
Kısa bir mesafe.
Çıktık yola, gidiyoruz şimdi. Gel. Benim en komik fobim bu abi bu arada. Yani ben kuştan korkuyorum. <laughs> Bak kuştan korkmuyorum. Kuşun dengesiz bir şekilde uçup bana çarpmasından korkuyorum. Yoksa ben kuşları çok seviyorum.
Aşkım kuşlardan korkuyorsun.
Anladın mı? Hayır. Hayır.
Ee?
Yani şu tarafa uçsa korkmayacağım ama bu tarafa uçtuğunda korkuyorum yani, anladın mı?
Game of Thrones aşkım.
Ya of. Kimse benim film kültürümü sorgulamaz.
<laughs> Ama şu an Karayip'in şeyini ben de unuttum ya.
Şimdi biz Titanic yapıyoruz.
I'm fly Jack.
O benim ama.
<laughs> Pardon. <laughs> Ha, bu arada şey, şimdi az önce şeyi hatırlayamadık ya, Karayip Korsanları'nın müziğini. Burada yanımızda bir çocuk söyledi, vallahi yemin ediyorum çocuk gibi sevindim. Den den dereren den dere. Ulan yine Game of Game of Thrones o. Ney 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 ney.
Of, Deniz nereye gitti ya? Kesin bir dümenler çeviriyor. Aa, dümendeymiş.
Kraliçem, halkı mı selamlıyorsun?
Evet.
Halk. Üç kişiler ama olsun. <laughs> Olsun.
Yani.
Böyle böyle büyüyecek krallığın.
Heyecanlanan tek uzun boylu insanlar bizdik. Herkes bu kadar da heyecanlı.
<laughs>
Bir de biz. Biz yemek yemeye geliyoruz şu an. Odunpazarı'na geri döndük.
Hop burada mı? Hop burada.
Değil mi dostum? Buradasın sevgilim.
Evet, yemek yemeye geldik. Sevgilimin bulduğu bir yer. Ne burası bir tane?
Ommın bu sabah geldiğimiz müzenin oteli var. Otelin de restoranında tamamen vegan yemekler yapıyorlar. Öyle bir menü yapmışlar. Biz de denemek istedik açıkçası. Ben et tüketmiyorum. Bakalım. Bence beğeneceğiz.
Göreceğiz.
Aynen. Geldik.
Hadi geldik.
Karabuğdaylı ızgara şeftali salatası. Güzel. Farklı şeyler yiyeceğiz.
Mücver ve falafelli wrap söyledik.
Söyle.
Salata, mercimek salatası, vişneli mercimek salatası, bir de patates kızartması.
Vişneli mercimek salatası.
Hmm. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok başarılı. Benimki neydi?
Mücver.
Mücver. Güzel, gerçekten güzel ama hepsi başarılı. Vişne çok yakışmış ama. Alttan şey böyle hafif nane aromasıyla geliyor.
Hmm.
Bence hepsi gayet başarılı. Tavsiye ederiz.
Mercimek ya hani böyle biraz daha ağır olabilir diye düşünmüştüm ama
Yok, çok güzel dengelemiş vişneyle kendisi.
evet.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun. Günaydın.
Günaydın. <laughs> Sensin günaydın.
Bizim <laughs> bizim Eskişehir maceramız az sonra bitmek üzere. Kalktık, otelden çıkışımızı yaptık. Kahvaltımızı ettik. Klasik bir otel kahvaltısıydı. Güzeldi. Şimdi tren garına doğru gidiyoruz. <laughs>
Evet sevgilim. Ne oldu?
Bitti. Bu yolculuğumuz da bitti.
Güzel geçti.
Evet, bence de.
Azıcık yorulduk ama iyiydi. Yani Eskişehir'e bir güne sığdırdık ama bence sığdı.
Kesinlikle sığdı. Yani biz bence yapabileceğimiz her şeyi yaptık turistik açıdan da.
Aynen. Cam atölyesine ne zaman gidiyoruz?
<laughs> Şimdi <laughs> cam atölyesi var buralarda, bir yerde bulacağız onu.
Dün üç kere mi ne?
üç dört kere cam atölyesi varmış, cam atölyesi varmış diye.
Bir türlü gitmedik ama yani.
Ve açıkçası çok da umurumuzda da olmadı gitmemek.
Orada bir cam atölyesi var uzakta.
Gitmesek de, görmesek de.
Güzel geçti. Yani bir de çok ucuza mal oldu ya.
Evet, yani aslında yapacağımız her şeyi yaptık ama beklediğimizden çok daha az tuttu yani. Şöyle düşünüyorum, İstanbul'da sadece yemek yeseydik o parayı verirdik. Biz bütün günümüzü geçirdik ve her şeyi yaptık yani.
Aynen öyle. Eskişehir'de en beğendiğin yer.
Şey, modern müze ve onun restoranı <laughs> ikisini çok beğendim.
Ben nereye beğendim? Ben Odunpazarı'nı komple beğendim.
Evet, ben de beğendim gerçekten. Odunpazarı'nı beğendim. Evet, otelimiz de güzeldi. Grande Stella Otel. Aklınızda bulunsun. Biz gezmeye geldik. Uyumaktan uyumaya girdik. Bizim beklentimiz karşıladı bu.
Karşıladı. Bu sabah da kahvaltı yaptık orada.
Evet.
Dün yapmadık. Kahvaltısı da çok başarılı.
Aynen. Yani gayet yeterli. Daha fazla ne olsun zaten.
Ben bile doydum yani.
<laughs> Part-time Passengers normal hayatına geri dönüyor.